Elon Musk'tan kripto para piyasalarını karıştıracak açıklama. Kripto Tarihi kanalına hoş geldiniz. Burada anlatılan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Söz konusu yorum, görüş ve bilgilere dayanılarak alınacak kararların neticesinde oluşabilecek yanlışlığı veya zararlardan Kripto Tarihi kanalımız sorumlu değildir. Ünlü C E O, Elon Musk'tan sabaha karşı kripto para borsalarını karıştıracak bir tweet geldi. Peki ya Musk, yaptığı paylaşımda ne demek istiyor? Kripto para piyasalarındaki dalgalanma tüm hızıyla devam ediyor. Bitcoin ve Ethereum'da dahil neredeyse her birimde düşüş trendi sürerken, yatırımcılar da endişe ile ne yapacağına karar vermeye çalışıyor. Son olarak konuyla ilgili bir açıklama da Elon Musk cephesinden geldi. Yaptığı Twitter paylaşımları ise sık sık adından söz ettiren Elon Musk, açıklamalarıyla yeniden gündeme geldi. İşte milyarder Tesla ve SpaceX C E O'sunun yaptığı kafa karıştıran paylaşım. Elon Musk, kripto para piyasalarını hareketlendirecek mi? Ünlü C E O Elon Musk, sabah üç sularında yalnızca Kryptonite yazdığı bir tweet'i paylaştı. Yaptığı paylaşım İngilizce olarak farklı anlamlara gelirken, paylaşımının altında her zaman alışık olduğumuz gibi teoriler üretilmeye başlandı. Musk'ın yaptığı paylaşım, Kryptonite olarak da, Crypto Tonight olarak da baktığımızda ise, kripto gecesi veya bu gece kripto anlamlarına geliyor. Öte yandan bir diğer anlamının ise Kryptonite isimli bir madencilik algoritmasından da söz ettiği düşünülüyor. Yapılan Twitter paylaşımı, yüz otuz sekiz binden daha fazla beğeni alırken, paylaşımının altında, kripto para borsasının sonu mu gelecek diye sorular artarken, kullanıcılarının çoğu yatırımlarının Musk'ın ellerinde olduğunu belirtti. Kripto Tarihi kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haberlerden daha erken haberdar olmak için abone olmanızı tavsiye ederiz.